Koşullar. Koşul nedir? Koşulun kelime anlamı olması başka durumların gerçekleşmesini gerektiren şeydir. Örnek vermek gerekirse aklımıza bir futbol maçını getirebiliriz. Futbol maçlarını kazanmamız için bir koşul öne sürülür. Bu koşul takımımızın rakip takıma göre daha çok gol atmasıdır. Eğer biz karşı taraftan daha çok gol atarsak maçı kazanmış oluruz. Rakip takımdan daha az gol atmışsak ise maçı kaybederiz. Eğer ne fazla ne az gol atıldıysa bu da gol sayılarının eşit olduğu anlamına gelir ve maç berabere biter. Yani bu örnekten anlayacağınız gibi koşullar hemen hemen hayatımızın her alanında vardır. Programlarda aslında aynı şekilde koşullarla yönlendirilirler. Programların akışını kontrol etmekte en büyük rol karar yapılarındadır. Karar yapılarının içerisinde kullanılan operatörler aşağıdaki gibidir. Küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşittir, eşit değildir, eşittir. If yapısı, eğer karşılaştırma işlemi sonucunda bir eylemin yapılması söz konusu ise, diğer bir ifadeyle belirli kod blokların çalıştırılması gerekiyorsa if deyimine başvururuz. If deyimi şu şekilde tanımlanır. Bu diyagrama göre ifade içinde belirtilen koşulun doğru olması halinde if içinde belirtilen deyim çalışır. Aksi halde deyim işlem görmez. Şimdi ise bir uygulama gösterelim. If bildiğiniz gibi koşul. Yine integer değişkenine bir tane a değişkeni atadık integer olarak. A'yı 20 olarak belirledik. Koşulumuzu if'in içine yazdık. Eğer dedik A 20'ye eşit eşitse ya da A 35'e eşit eşitse ekranda printf ile Denizli 20 yazsın ya da Denizli 35 yazsın. Şimdi programımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Denizli 20 yazdı. Ancak biz değişkenimizi 1 atarsak tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu sefer hiçbir şey yazmadı. Çünkü koşul yerine getirilmedi. Koşul neydi? A'nın 20 olması ya da 35 olmasıydı. If else yapısı. Eğer değilse. Bir koşulun gerçekleşmesi durumunda yerine getirilecek kod bloklarını belirlemek için else sözcüğü kullanılır.
Bu sözcük if deyimi içinde şu şekilde yer alacaktır. If içinde belirtilen koşulun doğru olması halinde if içinde belirtilen blok 1 çalışır. Aksi halde blok 2 işlem görür. Bu akış diyagramına göre ifade doğru ise ifadeyi izleyen if kod bloğu, aksi halde else sözcüğünü izleyen else kod bloğu çalışır. Şimdi ise bir uygulama gösterelim.
Peki koşul yerine getirilmediği zaman hiçbir şey yazmayacak mı programda? Tabii ki de bu şekilde bir şey olamaz. Bunun için else komutu bulunmakta. Eğer koşul yerine getirilmezse else komutu devreye girer ve işte koşul yerine getirilmedi ya da koşul, hani bu tarz şeyler yazdırmanıza yarar else komutu. Şu an mesela A'ya yine 35 atadık. A'ya 35 atadığımız zaman Denizli 35 yazdırması lazım. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi Denizli 35'i yazdırdı. Peki bir de koşulu sağlamamasını deneyelim. Koşul yerine getirilmedi yazacak mı programımız? Gördüğünüz gibi koşul yerine gelmediği için koşul else ile koşul yerine getirilmedi yazdırdık.
If else if yapısı. Eğer değilse eğer. Bazı durumlarda bir if deyimi içinde başka if deyimleri kullanmamız gerekebilir. Else if olarak adlandırılan bu yapı kendisinden önce bir if ifadesi varsa anlam kazanır. Switch deyimi. Eğer bir değişkenin değeri belirli sabitlerle karşılaştırılacak ve bunun sonucunda farklı işlemler yapılacak ise if deyimi yerine switch deyimi kullanılabilir. Kullanımı bu şekildedir. Switch case'in kullanımına göre bir değişkenin değeri koşul 1'e eşitse sadece ilgili case bloğundaki deyimler çalışır. Benzer biçimde değişkenin değeri koşul 2'ye eşitse bunu izleyen deyimler işlem görecektir. Eğer değişkenin değeri herhangi bir case'in içinde tanımlı bir koşula eşit değilse default başlıklı blok içinde yer alan deyimler çalışır.
Şimdi ise bir uygulama gösterelim. Switch case. Switch case eğer birden fazla koşulumuz varsa ya da çok fazla koşulumuz varsa if yerine switch case kullanırız. Gördüğünüz gibi burada 7 tane koşul kullandık. Hatta default'la 8. bir koşulu dahi kullandık şurada. Peki bunu nasıl yaptık? Gün değişkeni tanımladık bir tane integer olarak. Printf ile rakam giriniz dedik ve scanf ile dışarıdan rakam girdirdik. Bunu güne atadık.
Switch gün dedik. Birinci koşulumuz case 1 ise printf pazartesi yazdıracak. Case 2 ise salı yazdıracak. Case 3 ise çarşamba, 4 ise perşembe, 5 ise cuma, 6 ise cumartesi, 7 ise pazar yazdıracak. Eğer bunlardan hiçbiri değilse bir hafta 7 gündür yazdıracak programımız. Bir deneyelim. Bir rakam giriniz diyor. Bir girdim. Pazartesi yazdırdı. Tekrar deneyelim. 8 girdik. Programımız bizi uyarıyor. Bir hafta 7 gündür diyor.